Oy. Polis Böyle... Türk. Türk, Türk pol değil lan. Bu arada dün Blazing'de aynısını yaptım Sorakalara. <laughs> Harbi mi? <laughs> aynen öyle. Vallahi. Aynen öyle. Bu arada götüsler ister şu hareket ha. Sanki zaten göt sıkışmış gibi de yapmış abi, gibi abi. İstanbul Belediye simgesi falan da vardı ha. Harbi Yok Türk oğlum hocam. Türk polisi değil o ya. Türk, Türk ya. ya. Abi bak logoya baksana Birtle. kırmızı o büyük şehir belediyesi Birtle. logosu değil mi o? Başka başka ülkelerde de polis bildiğimiz bakalım. Evet. Tam logo'ya bak abi. Bak kırmızı. O ne o simit ya. lan? Simit, simit mi? Simit oğlum o. <laughs> ana <gülüyor> Ya Türk değil, Türk değil. Arkadaki konuşmaları dinleyin. Hangi polisle bizde böyle bir üniforma var? Ya ne olacak kardeşim? Türkümüz mı? Sahil güvenlik oğlum bu aynı koştuk Let's go wanna falan diyor arkada. <laughs> Türk tamam Türk. CCC as, as, as bayrakları as as bayrakları as, as bayrakları. Ancak bir Türk böyle yanlayabilir. Okay, bye. Bye. Ya dayı ya. Ay, ayıp be. Ayıp be. ben bence olsam, hiç umursamayacak. Ben bence de bu bırakacak havada kapatıyorum. Alfa. Şimdi üstüne dök abi onu. At üstüne işte aynen. Hop. Videonun konsepti anlaşıldı. Ben bunu yapanlara da çok şaşırıyorum bu arada ya. 28 farklı atım. Bak bunun aynısını yapar. Bu, bunu izledik. Bu reis zaten kurtarıyor çocuğu. Bir yani, gayet de sakin. Gel amına kodum diye alıyorum. İçeride bir dövmüş gibi bence. <laughs> Çocuk, Burak değil mi lan bu? Çocuk kaçmış bence de. Bizim Burak sen değil var. mi lan? <laughs> Burak kim Öyle oğlum? Maç de tutulmazsın ya. Ha A bir Holmes. Burak kim Hayır bu? Hayır lan Holmes değil. Öteki Burak ya bak. Genci oğlu mu? Akkan'ın Burak ha. ha. Yok o kadar uzun değil. En başı. <laughs> Bunların işi çok zor ya. Oh. Hop! Ooo! Oh! <laughs> Vereyim benim. Oha bu daha güzel. Berkcan güvenme lan o. Yandırdı harbiden. Aqui é pra todos os boiadeiros. Armando. Armando. Cardano me chipa Abi, Lan, abi. abi. yapma. Adam kovana büyü yapıyor dur. Dua ediyor şu an. Hanto, Samano. Düşüyormuş. Ironi. Aa geliyor. Valla duaymış etmiş. <laughs> ha. Vuracak ona vuracak vuracak. Yapma <gülüyor> <gülüyor> yapma. <gülüyor> Doğru. <gülüyor> Bu... Abi ya yapılır ya. Çok gereksiz bir hareket yapıyor şu an. Bir de koskoca kovan ya. Evinde rahatsız ediyorlardır belki. Tamam ya. da ben bunu çıkarılma yöntemi bu değil amına koyayım. Nasıl e kovuyor İçine girdi oğlum. <laughs> Ay. Ay. Şu an sokuyorlar onu. Bence sokmuyorlar daha. Daha dur sokmaya. Bir tanesi soksa hepsi sokmaya başlıyor. Zaten ya kokumu salgılıyorlarmış. Abi madem Ama bu kadar yapıyor? mındar edecektin sopayla vuraydın ya. Aynen ya çok kötü yaptı. Acaba Belki amacı de... mı bu? Belki de böyle yani... yavaş yavaş yapınca sokmuyorlar. Evet. Ağlayacağım yemin ederim. Çat diye vurup kaçacaklar. Bence amacı bu zaten olmadı. ya. Yapısı da bir garip oğlum. Adamın hareketler de bir garip. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım. <laughs> Suratına baksanız adam. O oh, şuna gidiyor. Oynuyor lan. Şey, adam yerde adam bence dağıtıyor şu an. Bildiğin dağıtıyor orayı. Sakin hareketlerle hallediyor. Bahırın e niye sokmadı lan? Hayvanları rahatsız ediyorsa belki o yüzden yapıyor. Hiç kimse nasıl sokmadı? Elimin amına ya. koydular çaktırmıyorum dedi. <gülüyor> <gülüyor> Onlar bu arada geldi bence sokmaya şu an ya. Bir yaktan hiçbiri sokmadı ya. Oh <laughs> jeez. Aa. <gülüyor> ya böyle adam ne yaptıysa sokmadı abi. <gülüyor> <gülüyor> ya da hissetmiyor arkadaş durumdan. Aa bu çok korkutucu bir şey ya. Kaşındı bana. Ablacım atlamadan da kurtarırdın aslında ya. <laughs> Kenardan tutardın ya. Ama o paniktir belki yani. Boynuna bastığını <gülüyor> düşünsene. <laughs> Kafasına <böyle> uçan <laughs> tekmeni giriyormuş. <laughs> Aa küçücük kız atlayan. Evet. Ben onu böyle annesi falan... gezdi geçti gözünün önünden <laughs> şerit gibi. Şunu frenini kapatayım da var. Buradan bir araba geliyormuş şu yandan pat diye. <laughs> yapma yapma yapma. Düşmez yapma. o düşmez o. o. alfa oğlum bunlar. <laughs> Oy. Baksana park etti herif. Öyle olsun. <laughs> Oy. Ne? Gömüldü adam. Ne İndi oldu lan ona? Dur bakayım. Aşağı Bardo girdi. Silindi, geri geldi. Nereden düştü adam? Orada bir yüklenme hatası. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi ya. Assassin's Creed yayınlanmayan trailer. Bu Türkiye'ye benziyor. Ula Aka bugün seni dur. <laughs> <laughs> Bak. Press F to synchronize. <gülüyor> <gülüyor> Ezion'un torunumuzum be. Gol attı. Aha. O? Şov yapan kaleci işte. Kaleci. Atamayacak mı malda? <laughs> <laughs> Kalecinin kucağına gitti ya. Çok mu hızlı atır? <laughs> Ay. Oo. Oyy. Lan ne oldu? Ya. Geçti. Kurtuldu kurtuldu. Abi pingden direkt arkaya şundan. adamı. Ya siktir lan bu gerçek değil bu görüntü ya. Bu arada gölgeye bakarsak vuruyor yani. Gitten. Ya lazım <laughs> yani bu arada. 15 20 FPS var <laughs> kamera. <laughs> <laughs> <Evet>, o d desync bu. evet var. Five five. Doğru gidiyor mu? Five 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 five. Gidiyordu bu arada. Yani <laughs> oh. O... <laughs> <laughs> Şu eğlenceli ya. Vallahi benim dizim ağzıma vurunca bir daha binmedim ya. Hadi bunu kötü Çok sakat abi onlar. <laughs> bu bu ring ringoları, ringoları kullanan elemanların hep bir yorumu vardı bizim tatil köylerinde. Biz istediğimiz herkesi düşürürüz. Tutunabilme şansı yok. Yok yani biz, mümkün değil. Biz, bize yaptılar abi. abi. Ters çevir evet, düşürür doğru. ya. Ve düşürür, doğru. çok iyi, çok iyi tutunan ve hakikaten iddialı olan insanlarla böyle iddialaşıyorlardı. Ve de kimsenin ben durabildiğini görmedim. Öyle bir ivme kazandırıyor ki o şeye. Ringo'ya. Yani Uzanınca zaten aklım Mümkün değil, tutamıyorsun. Bence Beskok tutunur. O Timelren yayınındaki hareketi. <laughs> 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 Ey Allah'ım. Hayır hayır özel ayarını yapıyormuş şu an. <laughs> ha, <değil mi? gülüyor> göbek <taklası> mı attırıyor. <laughs> Deniz altına dönüyor değil mi? Yeraltı, oh! Karakter seçim ekranında <laughs> onunu. Aa harbiden göbek taklası Gördün attırıyor. mü? Sahil güvenlik. Bak bu Türk. Şimdi CCC koyabilirsiniz. <laughs> Helal be. Gemiye Yıkadı. <laughs> Denemek lazım. <gülüyor> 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 çok iyi. Ulan ben niye gün çiziyorum bunu ya? Sen yayından mı izliyorsun abi? Evet. Niye Discord'dan izliyorsun? Discord'dan niye izliyorsun? Discord'da, Discord'da. yayın var bak. Harbi mi ya? <gülüyor> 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 Burçay 7. videodayız lan. Ben fark ettim Burçay, <laughs> Burçay abi evet. geçiş şey yapıyor ama. Burçay abi sabuna gülüyormuş değil mi abi? Burçay sabuna gülüyor. <gülüyor>, <gülüyor> Dur su alıp geliyorum ben çocuk oynasın. Çok rahatlatıcı şey ya. sabun mu? Kanka atlayan adam da şey ya. Baksanıza. Ben atlasam evet. yok olursun bu bak arada. Bak bak izle bunu izle bunu. Çalıyor mu? Ne lan o? Yok yok taşıyor. Ama adam tekniğini biliyor. Daha dur daha ne? Hiçbir şey ne Hiç onu. <laughs> daha hiçbir şey görmedim. Buzdolabı mı? Buzdolabı mı? Buzdolabı mı? Buzdolabı mı? Daha hiçbir şey görmediniz. Bu. İzleyin. Buzdolabı abla sen taşıdın ya. Ha iyi Hı. bilirim <gülüyor> ben. <gülüyor> Oha. Oyyy. Daha hala görmediniz izleyin. Bisiklete mi gittin? Hayır. Miyiz? Hafif bir şey herhalde ya. Abi, abi kaldırırken nasıl Kartondur kaldırırken o kaldırırken ya. Ne, ya. Ne kaldırdı? Buzdolabı mı kaldırdı bu? Kaldırırken ki ağırlığına bakın. Bayağı ağır bir şey taşıyor. Dur anlarız şimdi bakalım bir. Klima falan o ya garip bir şey. Klima düştüm, düştüm ya şey kulaklığı kapalıymış. Ba baksana ağır bir şey yani. Ağır ağır belli. Ağır bu ya. Mini buzdolabı işte bu vintage kafalarından değil mi? Ha bence de öyle. Hmm. Vintage abi evet. Tamam okey. Bunda Motoru bir şey yok. Şu bisiklette gitmeyecek Motoru değil yok. mi? Bisiklete Hı -hı. biniyordun. Abi, abi, Okuma abi. gidecek. Şimdi biniyor. Kral bak. Lan tamam, dengeyi kurdu. Bak bak. Ritim tutuyor. Ele bak, ele sağa bak. Evet. Sahil boşta direkt <laughs> şey de bence ya. çalıyor. Ancak çalınca adrenalinle bu olabilir? Başka türlü <laughs> imkanı yok. Abi böyle şey mi? mümkün değil ya. Hayır. Sen böyle kontrolü sallayamazsın ki. Baksana tüm gidiyor. Yok kontrolü döndürüyor. Ee, bir tane ağzına vurma izleyeceğiz. Ay. Ama kız bence kaçacak. Dojlayacak. Dur lan. Allah dur. Allah! Dur. Allah! <laughs> Adam atladı. Adam katliam yapıyor diye yemin ediyorum. Pentakill. <laughs> <laughs> Hırsa bak ya. <laughs> I heard nothing. Neyi duymadın? Yırttılar birbirlerini ya. Gülüyor. Babası olsam tokatlardım vallahi çocuk. Yapma. Ha kırılmış zaten Oha. Oha. İşte ben bunu, ben ben bunu yapmaya ben canım canım. Yok denedim. Yemin ediyorum aynısını <laughs> denedim. Yumruk da attım üstten de vurdum benimki düzelmiyor. Video geri sarmış. Video geri sarılmış. Aynen. Bir wow. sanki. Bakalım. Anlarız onu ya. Dal dalga bu arada reverse değil. videoyu geri sarmış bence de. Bence değil. Oğlum çekiç kayboluyor ne? Dur bakayım. Şunu slowla. FPS düşüktür. Broken. broken? Ye. Yeah. Elinde abayla dümdüz video. Elinde Ne? Ne hay ne, ne oldu, oldu ki be, anlamadım. Ne ben anlamadım. Atladılar. Aa deniz çekiliyor, deniz çekiliyor. O geri gelecek. Dalga. O. Kaya vuracak. <gülüyor> <gülüyor> Adam gülüyor bu arada gayet. <laughs> Havada kaldı bile. Oh. Ah siktir. Isn't that good? Dördüncü nerede? Abi Ay, gitti. abi. Aha. abi. abi. O. Bir tane Orada kaldı bir, gitti şu an. Bir abla vardı artık yok. Ne güzel köpürdü ama ya. Oğlum Şile'de ağlayan kaya da aynısını yaşamıştım ölüyordum. <laughs> Çok sakat bu arada ya. Ben hayatta atlamam mesela böyle yerlerde. Öldürür oğlum bu, bu arada ya. Affet, affı yok yani. Evet eziyet çekiyorlar ki zevkli değil ki bence yani. Tamam abla artık sal bırak kendini ya. Büyüdü galiba büyüdüm. Yine Help help. Yazık korkmuşlardır ama. Öbürlerinde ne oldu? Aaa. artık şu dalga gelebilir mi? Ya öyle bir final lazım ki videoyu bu kadar izledik. Harbiden ya. Karaya çıkmaları lazım. İşte bir bok olmadı bu arada. Tam telefon Oh my god. No. No. Oh no way. Oh what the Ana yazık lan. Abi ya. Yılmaz yani var. Bir şey olursa haber ver. Havuza girmek istedi ne be. Ya. Çocuk yan ekrandan çıkıyorum. Allah rahmet eylesin. Ve eli havada. Ha dipten gidiyor belli de. Aa, ölüyordum. Öyle çıkıyordum orada. Yeni çıktı çocuk. Ses korkma lan. <laughs> bu ne? Rus. Ne ne bu? Abi adam puma yıkıyor <laughs> banyosunda. Ya bu benim hayal